Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki kekemeleriniz çok fazla arttıysa, kelimeleri düzgün şekilde kullanamıyorsanız nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdı yanınızdan hiç ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu hale geldiğini göreceksinizdir. Ama ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi o şekilde yapın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem gereksiz baş ağrılarından kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Kağıdı hazırlamak için önce telefonunuza ekran görüntüsü alın, daha sonra bilgisayar çıktısı alın ve bu şekilde uygulayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.